Hoş geldiniz. Ana! Allah size.
Bunları sizlere gönderiyorum. Kabul ediverin gayri. Bunlar Özlem'in çeyizleri. Yok kızım, bu video çekiyorum. Bunlar Özlem'in çeyizleri diyorum.
Ha anneciğim evet.
He.
Hepsi harika.
Evet. Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma sefalar getirdiniz sevgili izleyenlerim, değerli YouTube ailem, bizimkiler, bizim aile, gönül dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Çok şükür, bin şükür. Sizlerin duasıyla iyiyiz değerli arkadaşlar. Güzel yürekli takipçilerim. Yarım gün bir boşluğum oldu. Şahin Bey Turgutlu'da düğün çekiminde. Ben de oradan bindim otobüse İzmir'e. Zaten mesafe kısa. İzmir garajından dolmuşa binerek Menderes Seralar'a geldim. Seralar'a kime geldim? Pakize ve Murat kardeşime. Bayramlaşamadık. Onlar bizim aile dostumuz, kardeşlerimiz. Bayramlaşamadık, görüşemedik uzun zamandır. Ben seraları çok özledim, gülleri, çiçekleri çok özledim.
Seçenek çok olsun diye bir sürü götürüyorum.
Geçtiğimiz senelerde düğün çekimleri haftada 2 gün oluyordu. Diğer 5 gün hafta içi de bir boşluğumuz oluyordu. Boşlukta biz rahat rahat eşe dosta gidiyorduk. İşimizi gücümüzü görüyorduk. Bu sefer pandemiden dolayı ertelendi, ertelendi düğünler. Şimdi hafta içi hafta sonu full doluyuz. Çekim için doluyuz. Yani çekmeliyiz. Düğünler olsun, yuvalar kurulsun, sünnet olsun yavrularımız. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Dolu olduğumuz için bayramda eşle dostla fazla görüşemedik. Şuradan ağaçların altından gölgeden gitmeye çalışıyorum. Çok da güzel buralar. Gözüme gelecek şimdi ağaçların şeyleri. Zeytinler de bu ara maşallah çok on. Pakize Hanım'ın zeytinleri çok on. Çok da güzel. Bayramda sadece yarımşar saat annem başta olmak üzere babam, halam, kayınvalidem, Fatma anne yani. Görümcemler yarım saat hızlı bir şekilde dolaştık. Yani çok kısa kısa hemen. Onun dışında da kimseyle görüşemedik. Direkt çekime gittik. Bugün de Allah izin verirse akşam saat 10.30-11 gibi İstanbul'a çekime gideceğiz. Çekim için, iş için gideceğiz. Biraz burada Pakize kardeşimle geçmiş bayram için böyle bir az kısa ziyaret. Ondan sonra da alışveriş Menderes'ten eve hazırlık, valiz hazırlığı ve ver elini İstanbul olacak. Ay seradan ne kadar da güzel. Şuradan aradan şuna bak. Aradan dışarıya taşmışlar gül serasından. Ne ki? He, gördük. Bostan. İşte kavun. Bostan. Vay maşallah. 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 Bu ne kız? Oo, şuna bak. Çok güzel büyümüş. Maşallah, nazar değmesin. Hak ediyorlar. Çalışıyorlar gece gündüz. Kardeşlerim. Bu da çıtırık kavun. Bu da değişik bir kavun. Böyle. Farklı bu. Çıtır çıtır yarılmış. Oo, bunun çekirdeğinden isteyeyim. Severim ben böyle çıtırıklı kavunu. Bizde yok bak o. Kara kavun. Hırsız çalmaz var da çıtırıklı yok. Böyle işte. Seyrek dökmüş ama iri maşallah. Böyle beyaz güller tomurcak şeklinde. Şöyle tomurcak. Açılmamış olacak kesilmesi için. Beklerken açıyor. Bu şekilde kesilmeyecek. Çok açılmış olarak da kesilmiyor. Şuradan diplerinden kesiliyor. Beyaz gül serası. Bunlar kesilmiyor, satılmıyor. Açılmış olanlar. Bu açılmış gül. Bu kesilmeyecek. Şöyle tomurcuklar kesilecek yeni. Yeni açmaya yüz tutmuşlar kesilecek. Tek tek elden geçecek ve satılmak için Menderes'te yerini alacak. Bu da pembe gül. Kırmızı gül de var. Tek tük de olsa. Şu şekilde gonca. Kırmızı gül serası ayrı. Şöyle ne kadar da özlemişim seraları. Vay, Pakize'nin soğan tohumlarına ne kadar büyük ya, kafa gibi. Bunlar garaca. Soğan garacası. Şöyle. Ermemiş daha.
Bu armut. Kış armudu. Maşallah diyeyim. Maşallah. Vay. Kırmızı gül. Ay kesilmemiş. Hepsi açmış. Güller. Açmış bu, kesilmemiş. Bu satılmaz artık. Bu budanıp atılacak. Mutluluk, mutluluk gül seraları. Mutluluk, gül seraları. Evet. Bunları sizlere gönderiyorum. Kabul ediverin gayri. Canlarım benim. İyi kilerim, iyi ki varsınız. Sizlerle güzel, sizlerle gül seraları güzel. Paylaşmak güzel. Seraları gezdim, gönlüm gözüm açıldı. Pakize kankimle görüştüm. Şimdi Menderes'e alışverişe, Cuma Ovası'na. Bluz ve şalvar alacağım, ayakkabı. Gidiyorum gayrı ben. Hazırlık yapıyoruz, valiz hazırlıyoruz. Benim için inşallah hayırlısı olur. Oyalı yemeni. Şöyle bir. Neden ayırıyoruz güzel güzel yemenileri? Çekim için. İstanbul'a çekime gidiyoruz. Çekimde örtüneceğiz. 2 tane kullanacağız belki. Çeşit çok olsun, değişiklik olsun, seçenek olsun diye çok alıyorum. Şu benim. Bu yeşil olan benim. 6. 7 tane yemeni. Bunlar emanet. Bunların hepsi emanet. Dudu teyzenin bunlar. Bunları şöyle kenara koyuyoruz. Bohçamızı açacağım. Özlem'in çeyizlerinden alıyorum artık. Yapacak bir şey yok. Aynen Özlem'in çeyizlerinden alıyorum. Burada ayrı bir oyaları hepsini kendi ellerimle ördüm bunların. Hepsini kendi ellerimle ördüm. Şöyle çıkılamışım, koymuşum. Hepsi kendi elimle, şunu falan. Ay üşenmeden, usanmadan hepsini sen örtüneceksin.
Çok güzel.
Sana da yakışır. Beyazsın ya. Böyle. Şimdi biraz da canlı renk. Canlı renklerden seçeceğiz. Bunlar bir dursun. Canlı renk hangisi? Bak bu nasıl?
Harika.
Pembe.
Çok güzel. Çok güzel.
Bunlar saydık onları. Amanet dedik. Bunu böyle koyalım. Pembe tatlı. Moru alalım mı?
Ay alalım anne.
Mor.
Çok güzel.
O da çok güzel mor.
Onu da şöyle koyalım. Başka renk koyma. Pembe koyduk ama bu nasıl?
Ay çok şeker.
Heh, bunu da alalım. Yine biraz canlı cırtlak renkler olsun dediler ya.
Evet.
Pullu isterlerse bu da var. Bir tane de şurada şu var. Harika bir şey Özlem.
Aa anne çok güzel.
Yani nasıl kendi ellerimle ördüydüm.
Çok hoş. Çok hoş.
Ablana bir tane, sana bir tane. Buradan bunları da ayırıyoruz. Bunu da alayım. Nasıl?
Muhteşem.
Şöyle şunun güzelliğine bak. Bunu da aldık. Hadi bunu da alayım.
<laughs> Hepsini alalım komple.
Değil mi? Hepsini alalım. Hepsini bursla götürelim. Ayırdık bu kadar. Çoğunu zaten Kevser'den gelenleri dağıttık. Bunlar Özlem için. Bugün Özlem'in çeyizlerini açtım. Şöyle bir baktım ne var ne yok diye bunları seçtik. Şunları seçtim. 7 tane Dudu teyzeden, 9 tane de Özlem'in çeyizlerinden ayırdım. Şimdi valizime koyacağım. Hangini seçerlerse onu kullanacağım. Onu örtüneceğim. Şöyle kuşak bir tane bel kuşağı. Triko 3, 6, 9 tane triko aldık. Tanıdığımız yerden aldık. Trikoları kullanmadıklarımızı geriye vereceğiz. 1, 2, 3, 4 tane de şal var. Şalvarları geriye vermeyeceğim. Zaten sürekli kullanıyorum. Giyiyorum. Belki uzun kısa geleni değiştirebiliriz. Onu öyle anlaştık. Dülbentlerimiz hangini kullanırız bilmiyorum. Gösterdim dülbentleri de. Bir kısmı emanet. Birazı da Özlem'in çeyizleri. Şimdi valizimizi hazırlayacağız. Allah izin verirse İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Çekim için. Yeşil ve mavi babuşlarım, valizim hazırdır. Hazır oldu. Dülbentleri de buraya çıkıladık.
Koyduk. Bir bohça. Gelin bohçası gibi hazırladık. Kuşak. Evet, bel kuşağı. Valiz hazır. Şimdi valizin kapatıp fermuarını çekeceğiz ve yollara düşeceğiz. Şu anda Boğaz Köprüsü'nden geçiyoruz. İstanbul, İstanbul. Bekle, biz geliyoruz. Sağdan gidelim.
3 kilometre sonra sağdaki çıkışa girin.
Boğaz.
Değerli Ülker'in Dünyası izleyicileri. Şimdi İstanbul'a geldik. Mesai arkadaşımız vardı. Sadık arkadaşımız. Onun dükkanına sürpriz bir ziyaret yapacağız. Haberi yok bizim geldiğimizden kendisinin.
Asla yok.
Asla haberi yok. Bakalım ne yapacak bizi görünce bir inelim bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bismillah. Evet. Şurası dükkan. Gel bakalım. Git sen.
Gel bakalım. Sesi geliyor. Gözümü de kapatayım göreyim.
Hı.
Abi sıcak. Şu an nasıl biliyor musun? Bir yanımda tüp çalışıyor.
Beri gel.
Önümde fön, solumda dramel.
Şuraya. Şimdi müşteri çıksın.
Evet.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Müşteri çıksın.
Şimdi gene bugün hep paylaşıyor. Hoş geldiniz. Ana! Allah size
Şaka gibi aynı.
yemin ediyorum ben de birini gösteriyormuşum.
Şaka gibi aynı.
Ay nasıl konuşuyor? Birdenbire kimi sandım biliyor
Sürpriz.
Sürpriz gerçekten büyüksün.
musun? Şöyle baktım İsa'yı sandım. Dedim bu nereden çıktı diyecektim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Geldiniz.
Nereden yarattı ya?
<laughs>
Geç şöyle.
Usta hoş geldin bak.
Hoş bulduk.
Kıymetini bil bak.
Hadi ya.
Kimsenin elini tutmuyor. Tamam mı?
Evet vallahi geç.
Tutma tutma. Ne yapıyorsun
Evet yani. Hoş geldin.
Ya Nuracığım gel.
Dilekçiğim?
İyiyiz sen.
Hı, iyiyim ben.
Ülke Hanım hoş geldin. Bak böyle yapalım o zaman.
Hah, tamam. Hadi.
Nereden yarattı ya?
Bakalım.
Nereden çıktınız siz?
Biz de piyangodan çıktık.
Ne güzel sizi görmek ya.
<laughs>
Hı.
İstanbul sahile geldik.
Evet. Ülker Hanım geldik. Sahildeyiz.
Buralarda çok gezdik, çok dolaştık zamanında. Kahvaltımızı yapalım. Hacıoğlu'nda.
Yemiyor abi Ferhan. Peynir atıverdim.
Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Ye. Aa, yemiyor peyniri bunlar.
Peynir yemiyor bunlar.
E ne yiyecek?
Sosyete kedi bilmiyor ki.
Sucuk yok. Biz sucuk yemiyoruz. Et yemiyoruz. Peyniri yemediler bak, attık yemediler.
Aa.
Ne yiyeceksin sen? Elime elime bakıyor ya. Şuna bak.
Kargaya peynir atıvereceğim bakalım hangisi yiyecek. Kedi mi karga mı?
Hangi kaptı?
Kediler kaptı. Karga kedilerden korkuyor. <laughs>
İleri at biraz.
He?
İleri.
İleri mi?
Heh.
Aha, kediler kaptı.
Ha.
Kediler kaptı.
Karga kalk dedi.
Peynir sokulamıyor kedinin yanına, görüyor musun?
Hmm.
Aha.
<laughs> Biraz da kedilerle kargalarla oyalanalım.
Evet.
Yani oynayalım.
Hadi. Karga şeyler bırakmıyor, kedilerden korkuyorlar yani.
Kapamadı. Eskilerden, eskiden bir gün, belki de birkaç yıl İstanbul, Maltepe Cevizli Dragos'un yanında çalıştık. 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 <laughs> Emekli olduk ve köyümüze döndük. Burada çalıştığımız sürece çok güzel günler geçirdik. Çok güzel vakit geçirdik. Eş dost arkadaş edindik. İstanbul gerçekten çok güzel, çok güzel geliyor bana. Lakin gezmek için güzel, yaşamak için çok kalabalık. Benim gene de köyüm güzel. Emekli olduktan sonra hadi köyümüze geri dönelim dedik, köyümüze döndük. Lakin çalıştık, ekmek yedik. Buralarda özlüyoruz. Allah bin bin bereket versin. Emekli olduk. Nankörlük etmemek lazım. Şöyle bir dolaşalım dedim çalıştığımız yerleri. Eser kalmamış. Yerine yerler esmiş. Hiçbir şey eskisi gibi kalmamış. Yani eskiden Eskiler daha güzeldi. Eskiler eskiden güzelmiş. Yani şimdi yeni olan her şey güzel olmamış çalıştığımız yerlerde. Biraz hüzünlendik, biraz dolaştık. Çekim izini yoktu, çekim yapamadık. Öyle işte. Birkaç yeri daha gezeceğiz. Ondan sonra köyümüze, vatanımıza geri döneceğiz. Ne demişler? Bülbülü altın kafese koymuşlar. İlle de vatanım, ille de vatanım demiş. Biz de ille de köyüm, ille de köyüm diyoruz ve bahçemize geri dönüyoruz. Şahin Bey, hadi köyümüze geri dönelim. Buralar çok kalabalık. <laughs> Çok kalabalık. Adalar. Adaları gezerdik. Hafta sonlarında adaya giderdik, adalara. Ne kadar güzel geçerdi günler. İş çıkışı sahilde alırdık soluğu. Buralarda oturur çekirdek çıtlardık. Annem de bizde kalıyordu o zaman. Annem sahili burada oturmayı çok severdi. Her şey geride kaldı gayri. Her şeyin sonu olduğu gibi buraların da sonu olmuştu. Biz de köyümüze geriye dönmüştük, döndük yani. İstanbul'dan çıktık. Buralarda çok güzel yağmur yağıyor. Neredeyiz şu anda Şahin?
Harekeye geçtik şimdi.
Nereye?
Hareke.
Keşke bu yağmur bizim bahçeye de yağmış olsaydı şu anda. Yağmıştır belki ümidiyle. Köye doğru yola geri dönüyoruz İstanbul'dan. Şu anda Bursa'ya geldik ve şu güzellikleri, kantaronları görünce arabayı sağa çekerek dağlara doğru tırmandık. İstanbul'un sıkıcı trafiğinden çıktıktan sonra şöyle gönlümüz gözümüz açılsın dedik. Doğa, dağ, güzellik ve kantaron, mis kokulu kantaronlar.
Evet arkadaşlar, şu anda Bursa'nın balta girmemiş ormanlarına gidiyoruz Ülker Hanım'la.
Bursa'nın
Çok bilmediğimiz ağaç türleri var. Çok çiçek türleri var. Mesela bu ne çiçeğidir bilmiyoruz. Yaprakları da çok garip. Böyle sarı sarı. Geniş geniş yaprakları var böyle. Bunu biz görmedik değil mi Ülker Hanım yani daha önce?
dağda doğada bir çiçek. Onun
Evet, görmedik.
yani bahçelerde olanı vardır.
Ihlamur ağaçlarına bak Ülker Hanım, ne kadar boyları var. Kaç metre?
Ha, burası orman.
Orman.
Yani yolların kenarında hazineye ait orman.
Evet.
Orman yani.
Böyle geziyoruz. Bizim köyde bu sene ilkbaharı yaşayamadık. Birden yaz geldi. Yeşillikler hızlı bir şekilde soldu. Bak o çiçeğin burada detayı var.
Bunlar fındık Ülker Hanım.
Bunlar mı?
Bunlar elimdekiler fındık ağacı bunlar yani.
Bunlar fındık mıymış?
Fındık ağacı bunlar yani.
Ya.
Fındık ağacı bunlar. Ama daha henüz fındıkları olmamış daha yani.
Ben de yolların kenarında geliyoruz. Biraz Bursa'da gezdik.
Evet.
Bursa'dan çıktık böyle ormana doğru. Ama gerçekten balta girmemiş. Biz de korkusuzca ormanda geziyoruz.
Evet. <laughs> Evet.
Ama korkmuyor değilim. Çok burada şey olabilir. Yabani hayvan.
Evet.
Şuna bak ormanın sıklığına ve yeşilliğine.
Oo.
Vay şuna.
Ihlamur ağaçları var ancak çok yüksek Ülker Hanım. 20 metre boyu var baksana.
Ha, balta girmedi orman.
Tabii hiç yani ta tepelerine bak.
Hani şu arkada, evet.
Şu öte arkada. Zaten girilmez. Ormana da girilecek gibi değil.
Evet. Değil değil. Gel gel.
Ha.
Gel. Aa, ben başkasının dağlarında korkarım ya.
Yok korkma değil de.
Heh.
Sık yani girilmiyor yani.
Sık orman, çok sık. Evet, çok sık orman. Şöyle.
Baksana şeyle ıhlamur ağaçlarının yana bak. Çok çok.
Ha. Buralarda dağda Bandırma, Turanköy'de böyleydi.
Evet.
Ormanın içinde ıhlamur ağaçları vardı. Yoldan bayağı biz yürüdük, tırmandık ormana.
Evet.
Ama maalesef daha fazla gidemiyoruz. Hem akşam yaklaştı, hem de orman acayip sık.
Evet.
Yani çok sık.
Aynen.
Şurada sarı çiçekten var. Bir tane o çiçekten. Ne kadar güzel açmış.
Aynen. İşte bak. He.
Çok güzel açmış.
Evet.
Onlar ne çiçeği bilmiyorum. İlgimi çekti de ondan indim. Bakalım diye. Sarı papatyalar. Sarı papatyaları çok severim ben. Beyaz papatyadan daha, daha çok severim. O kadar güzeller ki. Harika. Şuna bak. Renge. Şöyle kıracağım biraz sarı papatyalardan toplayacağım. Evet, böyle.
Ülker sarı, papatyalar sarı.
Sarı sarı sarı.
Evet.
Bayılırım papatya, sarı papatya. Çok severim. Oh. Mis mis.
Boşuna dememişler Yeşil Bursa diye.
Evet.
Boşuna dememişler. Harika. Harika. <laughs> Ya insana şöyle bir yeşil doğa mutluluk verimi bana veriyor.
<laughs>
Isırganları görüyor musun?
Evet Ülker Hanım, gördüm.
Vay vay vay. Vay. Şöyle şöyle alayım. Burada koca ağacı var.
Evet.
Tohum için biraz böyle bırakıyoruz. Tohum olsun diye papatyalar. Ama bu ağaç olmuş. Bak. Görüyor musun?
Evet, ağacı olmuş Ülker Hanım.
Kocaman ağaç olmuş.
Hı hı.
Evet. Arılar üzerlerinde. Şimdi şuradan toplayalım değil mi biraz?
Evet.
Bu fındık ağacı değil mi?
Evet, fındık ağacı Ülker Hanım. Hı hı.
Fındık ağacı.
Evet.
Bildim. Papatyayı Mayıs'ta toplayacaksın. Şifa için güneşli bir havada. Beyaz papatya topladık biz kızlarla.
Evet.
Kuruttuk. Bu işe. Bunu böyle çiçek gibi seveceğim. Islatacağım böyle. Birkaç gün bakacağım bunlara. Bayılıyorum. Seviyorum. Yani Mayıs ayında olsaydı, Mayıs ayında da varmıştır sarı papatya. Tabii böyle topladık. Evet, topladık gayrı. Heh. Çok güzel işte fındık ağaçları ama fındıkları yok.
Evet, fındık bunlar Ülker Hanım. Evet.
Papatyalar ve doğa Ülker ablanız.
Evet.
Kantaron.
Kantaron var Ülker Hanım orada. Evet, kantaron.
Papatyanın kokusu ayrı, bu ayrı.
Sarı kantaron.
Evet, birini bırakıyoruz.
Evet, büyüsün diye.
Ha, biri kalıyor. Odun bile çok. Aysel ablamızın aklı da odunda.
Kütükler var Ülker Hanım.
Şuna bak kütüklere.
Evet, büyük kütükler.
He.
Kantaronlar işte buralarda var Ülker Hanım bak.
Buralarda.
Hı hı.
Bunu koparmayalım, bu tek.
Tamam, orada da var. Orada var.
Orada da var, o da kalsın. O da uzakta tek.
Evet.
Bir tane aldık. Biraz da başka yerlerden alırız.
Evet.
Oh! Doğa ve Ülker ablanız.
Ülker.
Sarı papatyalar, kantaron.
Sarı kantaron.
Sarı kantaron. Ve şifa doğada gizli. Şifa doğada, dağda. Ara yol var, orman yolu. Orman yolundan yürüdük. Orman arazisine çıktık. Böyle. Durum bu. Görüşürüz gayri. Aman Allah'ım. Löpür löpür akan sular.